SPSS'te bağımsız örneklem t-testi yaparak erkeklerin kaygı düzeyi ile kadınların kaygı düzeyi arasında anlamlı bir farklılık var mı? Bunu inceleyeceğiz. Verimizde gördüğünüz gibi cinsiyet kategorik bir değişken, kaygı ise sayısal bir değişken. Bu kategorik değişken erkekle kadın nasıl kodlanmış diye görmek için de buradan erkek 1, kadın da 2 olarak kodlanmış görebiliriz. T-testi yapmak için Analyze, Compare Means and Proportions, Independent Samples T-test deyip kaygıyı test variables'a, cinsiyeti de grouping variable'a atıyoruz. Burada OK'ye basamıyoruz çünkü önce Define Groups'a basıp burada erkekle kadın neyle kodlandıysa onların sayısını girmek gerekiyor. Hatırlarsanız 1 ve 2 diye kodlanmıştı. Continue, OK dersek SPSS bize bir sürü tablo verecek. Bu tablolarda bakmak gereken çok az yer var. O yüzden gözünüzü korkutmasın. Önce erkeklerle kadınların kaygı düzeyleri arasında anlamlı bir farklılık var mı diye görmek için bu two-sided p bölümüne bakmak gerekiyor. Peki burada iki satır var. Hangi satıra okumak gerekiyor? Bunu öğrenmek için de şu Levene's test bölümündeki şu değere bakmak gerekiyor. Eğer bu değer 0.05'ten büyükse o zaman üst satırdaki p değerini okumamız gerekiyor t-testimizin p değeri olarak. Eğer bu değer 0.05'ten küçük olsaydı da o zaman alt satırdan okumak gerekiyordu t-testimizin p değerini. Şimdi bizim t-testimizin p değeri, yani anlamlılık değeri 0.008, yani 0.05'ten küçük. Demek oluyor ki erkeklerin kaygı düzeyi ile kadınların kaygı düzeyi arasında anlamlı bir farklılık vardır. Peki erkeğin mi yoksa kadının mı kaygı düzeyi daha yüksek? Bunu görmek için de şu üst tablodaki mean, yani ortalama demek. Buradaki değerlere bakıyoruz. Erkeğin ortalama kaygı düzeyi 2.52'ymiş. Kadınların da ortalama kaygı düzeyi 3.63'müş. Buradan kişi sayısını ve standart sapmayı da görebiliriz cinsiyetlere göre. Yani demek ki burada kadınların kaygı düzeyi erkeklerin kaygı düzeyinden anlamlı olarak daha yüksekmiş diye bir sonuca varabiliyoruz. Son olarak kadınların kaygı düzeyi erkeklerin kaygı düzeyinden ne kadar daha yüksek diye öğrenmek için de alt tablodaki Cohen's D satırındaki Point Estimate bölümüne bakabiliriz. Buradaki değerin eksi artı olmasının önemi yok ama sıfıra uzaklığının önemi var. Mesela 0.200 ise bu gruplar arasında küçük bir fark var demek. 0.500 ise gruplar arasında orta büyüklükte bir fark var demek. 0.800 veya daha büyükse de gruplar arasında büyük bir fark var demek. Bizim şimdi buradaki Cohen's D değerimiz eksi 0.662 çıktı. Yani kadınların kaygı düzeyi erkeklerin kaygı düzeyinden orta derecede daha yüksektir diye bir sonuca varabiliyoruz.
Eğer SPSS ile ilgili herhangi bir konuda profesyonel desteğe ihtiyaç duyuyorsanız tez olur, makale olur, proje olur, ödev olmaz, <laughs> yasak. Bana telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Açıklamaya telefon numaramı koydum. Aynı zamanda daha fazla bilgi için web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.